Öncelikle hepinize selamünaleyküm dostlar. Ne örüyorsunuz? Keyifler nasıl? Benimkiler ortalama düzeyde diyelim.
Bugün bir yedi bin kupa nasıl oynar onu göstermiş olacağız. Ve düşük kupalı arkadaşlar için de güzel taktikler göstereceğim.
Evet, destemiz bu. Güçlü madenci, binici, deprem. Klasik. Bu arada pazar günü de yani yarın yayınımız olacak. Oraya da gelmeyi unutmayın. Oradan bir temiz bir kule aktivasyonu yapmak istiyorum. O yüzden iksirimi çok harcamayacağım.
Yapalım. Ana kule sterilizasyonu yapalım. Ama burada ana kule modifikasyonu yapacağız. O yüzden bekledim. Orta kule aktivasyonu. Şöyle kral kulesi uyandırması yapalım. Ana kule otomasyonu yapalım.
O biraz gelsin. Zaten o bana doğru zıplayacaktır. Tamam, ana kulemizi açtık zaten. Onun kuleye vurmasına izin vermeyeceğim. Tamam. Onun önünü go şey domuz binicisiyle destekleyelim. Kule yapmalık bir durum yok şu an. Bir dakika. O fişekçimizi koruyacağız. O önemli bizim için. Bir tomruk orada güzel çalışır. Yaramaza karşı. Bir tane daha güçlü madenci atabiliriz. Çünkü fişekçimizin ölmesini istemiyoruz. Aslında bir tane bombasını kullansak bunun. Orada Golden Knight bir bug'a girdi. Çok güzel. Orada fişekçimizi çok iyi koruduk. Üstüne bir tane domuz binicisi bassak aslında. Yaklaşık elli saniyelik bir fişekçimiz oldu. Çok güzel. Yani dostlar bu şekilde attığınız, ilk başta attığınız kartları korumak çok önemli. Prenses olsun, fişekçi olsun. Evet, yedi bin kupayız ama birkaç bir şey de biliyoruz yani. Onun önünü veya arkasını bir şeylerle destekleyeceğinden eminim. Belki de döndürmek için yapmıştır, tam olarak bilmiyorum ama. Biz soldan oynayacağız. O şeyleri atacak. Minyonlar atabilir. Ya da aynen onun gibi bir şeydi. Güzel. Sağ kuleyi alabildik mi? Hı hı. İmkansızdı zaten. Eyvah, o kuleye sıçradı. Oo, çok kötü. Altın şövalyeyi savunmakta o kadar kötüyüm ki. Hmm, çok kötü oldu bu. Evet. Ne yapacağız? Gerçekten hatalara bakar mısın? Bir Tesla atmamız lazım oraya. Sağ kuleyi aldık zaten. Bir tane şövalye atsak yetiyor zaten oraya. Bir domuz binicisiyle belki koruruz diyecektim de. Zaten maç bitti. Yani dostlar bu başta attığınız prenses olsun, fişekçi olsun, okçular olsun. Bunları korumak çok önemli. Çünkü bunlar ee, rakibin kartlarını yüz yüz arkadan arkadan yavaş yavaş vuruyor. Ve bu gayet önemli. Mesela ben bu maç fişekçiyi yaklaşık elli saniye boyunca korudum. Ve bize on bire ekstra kadar bir avantaj sağladı. Çok uzatmadan ikinci maça geçelim. Karşıya Koreli mi Japon mu bir şey geldi artık, anlamadım. Ama bol şans diyelim, yapacak bir şey yok. Hmm. Şimdi başlamadığına göre bir ağır deste oynuyor olabilir. Arkadan fişekçi aynen.
Şöyle bir güçlü madenci bırakalım. Bomba basacağım çünkü orada kendine zarar vermekten başka bir şey yapmaz. Oo, çok güzel oldu bu bizim için. Konuşamadım biraz ama olsun. Orada bir şövalyeyle onu koruyacağız. Sağda çok güzel vurduk. Hatta patladı bile kule. Orada şövalyeyi savunmak için tam ortaya bir tane testi atacağım. Mega şövalyeyi de çekmesi amacıyla. Orada bir tomruk güzel olur. Çok güzel. Hiç hasar almadık. İki kuleyi de çok iyi vurduk. Ee, iksir bekletiyor olabilir. Bir düşünelim. Tam iksiri hesaplayamadım. Bak orada bir hata yaptık. İksiri hesaplasaydık belki şu anda maçı kazanmış olabilirdik. Büyük ihtimalle iksirini biriktirdi. Bu bir şeyler atacak yine ağır mağır. Biz yine oyunu açmalı bir başlangıç yapalım. Fişekçiyi atalım. Öne bir tane domuz binicisi atalım. Bunun kulesi var mı tam olarak bilmiyoruz. Yarasalar gibi birlik atabilir. Ama arkasında fişekçi var. O riski göze alır mı? Evet, galiba oyunu bıraktı ya. Evet. Bizim bu kadar zekice oynamamıza dayanamadı. Bu da hızlı bir maç oldu. Üçüncü maçımıza geçelim. Hadi bakalım, bu maçta biraz güzel bir maç olmasını istiyorum. Şöyle bol şans diyelim. Rakiple güzel iletişim kuralım. Bu sefer anti atmış olabilir Clash Royale. İki maç üst üste kazanınca. Şöyle buzluğu atalım. Ağır deste oynuyor olabilir. Evet, iksir golemi oynuyor. Şöyle domuz binicisini bıraktım. İksiri yok zaten şu an. Allah Allah. O zaman biz sağdan biraz bes- be- beslememiz lazım. Yoksa orası biraz bizim için sıkıntı olacak. Herhangi bir şekilde fişekçiye zarar gelmesini istemiyoruz. Ee, biraz buz ruhuyla o iskelet kralını çekmeye çalışacağım ama. O orada direkt öldü. Oo, çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok, çok kötü. Konuşamadık biraz. Orada bombadan başka bir çaremiz yok. Fişekçi de sola gitmiş, nasıl gittiyse. Toparlayacağız ya inşallah. Orada güzel vuracağız. Hatta bir tane özellik kullansam çok hoş olmaz mı? Çünkü zaten orada biraz ölecek. Hasar da vurduk sola. Oo, çok güzel. İki kuleyi de aynı anda almış olduk. Onu direkt şövalyeyle savunmaya çalışacağım. Tam ortadan. Tamam. Orada ölecek. Yapacak bir şey yok. Öldürmesek bize çok vururdu. Şimdi. O iskelet kralı biraz geriye çekeceğiz. O iskelet kralı biraz geriye çekeceğiz.
Ben senin için dünyayı değişmem asla.
Yanlış attık. Bizim hatamız. Okları var. Fişekçi eritti orada. Şu tomruk falan çalıştırmaya çalışacağım.
Nasıl bir cümle oldu ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle bir sürü falan atar bu. O yüzden bombam hazırda. Şöyle basalım. Evet, daha geriden attı. Olsun, en azından sol kuleyi almış olduk. Ha, canı çok az kaldı daha doğrusu. Bir domuz binicisiyle sıkıştıralım. Kart atacak önüne zaten onların. Şöyle bir... Ah, çok kötü attık. Bak üç üç tür çok kötü atıyoruz onları. Tesla'yı da çok kötü attık. Şu an biraz hatalıyız. Evet, fişekçimizi eritti tekrardan. Biz tekrar fişekçimizi döndürdük ama. Ona dikkat ettim. Orada sağ kuleyi verebiliriz. O biraz meçhul. Tomruk attık ama güçlü madencimiz biraz eridi orada. Goblin makinesinin leveli düşük olduğu için rakip bize bir şey yapamadı. Tamam ya, bu da kolay bir maçtı. Bu şekilde bitmiş oldu bu da. Evet, iyi oyundu. Yani üst üste hem Japon'a hem de iksir golemciye üç taç çekince, gerçi iksir golemciye üç taç çekemedik ama yine de iki taç aldık. Yani insan bir güzel hissediyor. Dostlar bu arada editte sadece konuşmadığım yerleri keseceğim. Yoksa güzel olmuyor. Gerçi bunu söylememde bir amaç yok ama öyle sohbet olsun diye. Bir domuz binicisiyle onu desteklesek çok güzel olur. Hadi domuz binicisi, tamam. Güzel. Önüne geçti. Umarım sesim geliyordur bu arada videoya, yoksa çok şeyler olabilir. Orada fişekçimiz ölecek mi? Son anda. Tamam. Bak orada fişekçiyi korumak önemli. Tomruk harcadı bakın. İksiri neredeyse bizimle eşit şu anda. Bizden bir iksir iki iksir geride. Bu önemliydi. Eğer orada fişekçiyi korumasaydık rakip bizden üç iksir falan öndeydi. Ee, şimdi cadısını elden çıkardı. Cadıyı döndürmek için uğraşacak. Çünkü güçlü madencimiz var. Hmm. Onu biraz daha sağa çekersek aslında. Aslında bombasını kullansaydık belki. Bakın şimdi. Bunun kulesi var mıydı ya? Evet vardı, doğru. O yüzden fişekçimizi bastık. Bir şövalye basalım bir tane. Orada onlar gelmesin. Çünkü cadıya vuramayacağız. Aynı zamanda kuleye de vurmak istiyorum ama biraz sattı gibi ya. Ne diyorsunuz? İkisiyle birlikte bunun biraz sakin artık. Son bir canla çalışır mı? Önüne geç be. Hayır. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Tesla'yı basalım. Ona bir tane şövalye. Şöyle bir şey yapalım. Bir tane de güçlü madenci. Güzel. Büyük ihtimalle bir şey atacak o. Aynen öyle. Şu şekilde bir terse gittik. Kulesi vardır. Kulesini birazdan atar. Domuz bincisini attığımız için. Önce domuz bincisini atsaydık daha güzel olacaktı da.
Hmm. Çok zora kalırsak birazdan kule tahmini yapacağız. Kulesini döndürtelim de. Fişekçiyle güçlü madenci. Orada vurabilir o soldayken. Abi onları biraz korumak lazım. Vurmasın o solda. Şimdi bakın. Bir tane kara e, domuz cinsi attım. Deprem atacağım. Evet.
You sound as though you're feeling the pressure.
I'm not feeling the pressure, no. You cannot put pressure on me. No chance.
How's man talk about pressure? I don't feel pressure. Send a text on the chat line, give out some testers.
Bir tane vurdu orada. Gördüm. Bir tane şövalye daha atarsam orada güzel çalışır o fişekçimiz. Tomruk atabilir. Biz de tomruk atalım şöyle. Onlar erisin orada. Bir tane güçlü madenciyle tekrar tek canla koruyalım onu. Bir şey atacak eminim, aynen. Biraz daha erken tepki... Konuşamadım. Erken tepki verseydik güzel olurdu. Sağdan soldan sıkışıyor adam. Evet. Galiba kazandık. Şövalyeyi de bastık. Orada Kara Prens vurabilir. O yüzden Tesla. Mega Şövalye aynen. Tamam. İksir biriktirdiğini anlamıştım çünkü. Aslında zıplatmasaydık çok daha iyi olabilirdi ya. Tekrar domuz binicisi baskısı yapalım. Tomrukluların canını biraz azaltalım. Hatta fişekçi halleder orayı inşallah. Aslında bir deprem atsaydık güzel olabilirdi. Ama işte dönmedi. Şova, e, bu arada fişekçimiz bayağıdır ayakta. Onu da söylemek isterim. Bir kulesi döndü mü? Dönmedi galiba. Ha, ha, şu an dönmüş olabilir. Tam şu an döndürdü ama. Kuleye vursaydık geç. Allah belanı versin. Bir dakika. Bir anda unuttuk maçı. Bir dakika. Tamam. Deprem döndürdük ve maç bitti. Güzel. İyi oyundu. Yani çekişmeli gitti ama daha hızlı bitebilirdi. Birkaç hatamız var. İksir saymak çok önemli. Ee, benim maçlarda birkaç hatam var. Onlar da çoğunlukla iksir sayma. İksir saymayı bazen unutabiliyorum. Başlangıçta güzel başlıyorum ama ortalarda iksir saymadığım için sıkıntı çekiyorum. İksir sayarsam güzel olur. Evet dostlar, bugünkü maçımız, maçlarımız böyleydi. Bir yedi bin kupa nasıl oynar? Bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.